Amin. Amin, duamı kabul eyle demek. Amin, kalbimden istediğimi ver demek. Amin, amelimi mühürle arşa kaldır da daraldığımda terazimin gözüne geri getir demek. Amin, ümidimi kırma demek. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve itrati ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim bi berekati hatematul Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim ve lena ya Rahim varhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin fensurna alel kavmil hainin fensurna alel kavmil zalimin fensurna alel kavmil mücrimin fensurna alel kavmil münafikin. Ya Rabbel alemin, huzurundayız, ayaktayız, suçumuzla ayaktayız. Babamız Adem'i ağlata ağlata bağışladın. Bizi de bağışla ya Rabbi. İnsanlığın babasını, insanlığın anasını Arafat'ta buluşturdun. Bizi de cennette buluştur ya Rabbi. Peygamberlerin elini öpmeyi nasip eyle ya Rabbi. Cuma günü ziyaretini, cemalini görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Suçlarımızla geldik, günahlarımızla geldik, yüzümüz kara geldik, elimiz boş geldik. Sana yakışmaz boş göndermek. Rahmet eyle ya Rabbi. Affınla yarlıga, rahmetinle bağışla ya Rabbi. Geçmişimize rahmet eyle, geleceğimize imdad eyle. Rahmet eyle anamıza, rahmet eyle babamıza, rahmet eyle hacımıza, rahmet eyle bacımıza, rahmet eyle hocamıza, rahmet eyle hanımımıza, rahmet eyle kocasına ya Rabbi. Ya Rabbi, Avrupa'nın günah bataklığında neslimizi hedar etme. Ya Rabbi, torunlarımızı aldılar bizden. Onları bize geri ver ya Rabbi. Geri ver ya Rabbi. Geri ver ya Rabbi. Dua istiyor hastalar. Şifa ver hepsine ya Rabbi. Deva ver hepsine ya Rabbi. Edalar ihsan eyle cümlesine ya Rabbi.
Geçmişlerimizin kabirlerine nur doldur ya Rabbi. Bir zamanlar babam dua ederdi Arafat'ta. Nur doldur kabrine ya Rabbi. Cümle babalarımızın kabrine, bütün geçmişlerimizin kabirlerine nurlar doldur ya Rabbi. Ya Rabbi, eğer kabirlerinde azap varsa bu yapılan dualar hürmetine kaldır. Bir daha azaplarını kendilerine dönderme ya Rabbi. Ya Rabbi, biz dua edip istemesini bilmeyen varlıklarız. Cenab-ı Peygamber neler istediyse senden hepsini biz de istiyoruz, ver ya Rabbi. Nelerin şerrinden sana sığındıysa hepsinin şerrinden sana sığınıyoruz. Koru muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi kimseye muhtaç eyleme. Ya Rabbi kimseye yük eyleme bizi. Ölmedi ki kurtulayım dedirme Allah'ım. Kimsenin gözüne baktırma bizi Allah'ım. Bir dilim ekmek verirler mi acaba diye bekletme Allah'ım. Allah'ım 50 işi aşkından, 50 yıl aşkın bir zaman bu davayı yürütenlerin tekerlerin önüne takoz koydurma Allah'ım. Allah'ım susayan dillere su götüren, kurumuş kursaklara, midelere ekmek veren, dünyayı kurbanla sevindiren kardeşlerimizden razı ol Allah'ım. Önden gidenlere selam eyle Allah'ım. Arkadan gelenlere selam eyle Allah'ım. Arkadan geleceklere selam eyle Allah'ım. Kusur ve günahlarımızı karşımıza çıkarıp da bizi rezil eyleme Allah'ım. Hesabımızı seninle ikimizin arasında gör Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Dostların vardı ya, onlar gibi yalvaramadık ama onların duasına katarak kabul eyle duamız Allah'ım. Ebu Bekir Sıddık'ın, Ömer'ül Faruk'un, Osman'ül Haya'nın, Ali-i Murtaza'nın, Ayşe-i Sıddıka'nın, Fatıma-tü Zehra'nın, Hatice-tül Kübra'nın, Şehide-i Kerbela'nın dualarına kat da kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, o kadar çok hatim var ki, o kadar çok salat var ki, o kadar çok selam var ki, tevhid var, temcit var, dua var Allah'ım. Hepsini kabul eyle Allah'ım. Bu hatimlerden, bu dualardan, bu salatlardan, selamlardan hasıl olan sevabı günahımızla Kendini utandırmak çalıştığımız. Geçen gün şöyle düşündüm. Ya Resulallah, günahım sebebiyle Allah'a karşı senin boynunu mu büktürdüm dedim. Peygamberini utandırma bizim için Allah'ım. Allah'ım bu hasıl olan sevapları sevgili Efendimizin aziz ruhuna şimdi ulaştır Allah'ım. Ve ashab-ı güzin, bütün peygamberlerin ruhlarına şimdi ulaştır Allah'ım. Ashab-ı güzin, ansar-ı muhacirin, tabi'in, tebeüt tabi'in, eyme-i müçtehidin, Rıdvanullah Teala aleyhi mecmuan hazaratının ruhlarına şimdi ulaştır ya Rabbi. Kim ne maksatla hatmetti, ne maksatla ihlas okudu, ne maksatla salat ettiyse herkesin maksatlarına matuf eyle Allah'ım. Allah'ım kusurumuza bakıp da, günahımıza bakıp da bizi perişan etme Allah'ım. Biz günahımızı biliyoruz, itiraf da ediyoruz. Sana yakışan bağışlamak Allah'ım. Bu duama biraz daha candan amin istiyorum herhalde. Ya Rabbi, bizi Müslüman yarattın, Müslüman yaşat Allah'ım. Müslüman öldür Allah'ım. Kabirden Müslüman kaldır Allah'ım. Defteri sahil aldır Allah'ım. Hesabı kolay eyle Allah'ım. Terazinin sevap kefesini ağır getir Allah'ım. Peygamberin bayrağının altında topla Allah'ım. Sırattan yıldırım gibi geçir Allah'ım. Havz-ı Kevser'den doyarak içir Allah'ım. Cennetten cemalini cümlemize müşahede ettir Allah'ım. Allah'ım, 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 herkesin gözünü uzattı, boynunu uzattı, ümidini beklediği Türkiye'yi helak etme Allah'ım. Kudüs ayağa kaldır, Kudüs ayağa kaldır, Kudüs ayağa kaldır Allah'ım.